Mobilya sektörü Türkiye'nin en eski, en gelişen ve sanayi katma değer açısından da ülkemizin önde gelen sektörlerinden biridir. Peki artan rekabet ortamında yerli mobilya üreticileri ithal ürünlerle nasıl rekabet edebilir?
Yerli mobilya üreticilerinin ithal ürünlere rekabet edebilmesi için özellikle yenilikçi strateji geliştirmeleri gerekiyor. Bu da yerel avantajlarının e, kullanmaları ve global trendlere uyum sağlamalarını gösteriyor. Fiyat ve maliyet avantajlarını sağlama, yerli ve milli ürün vurgusu tasarımları farklılaştırmak için de çevre dostu üretim, hızlı teslimat, satış, sonraki hizmetler gerekmekte.
Mobilya sektöründe geniş bir yelpazeye sahip olan Türkiye, küresel pazarda da önemli bir yere sahip.
Türk mobilya sektörü uzun yıllardır uluslararası pazarlarda etkin yerini korumaya sahip. İhracatta önemli bir yere sahip. Sektör haline gelmiş. Türkiye'nin coğrafi avantajı, kaliteli ürün kapasitesi, rekabetçi firmalar bu başarı önemli rol oynuyor. Türkiye mobilya sektöründe geniş bir yelpazene sahiptir. Hem modern hem de klasik tasarımlarda kaliteli ürün üretebilmektedir. Özellikle Bursa ülkemizi ciddi anlamda ihracatı artıran, sektörü büyüten, liderlik vasfına sahip ön planda bir şehrimiz.
Mobilya ihracatında istikrar ve büyüme için üreticilerimizin izlemesi gereken bazı adımlar vardır.
Hedef, pazar analizi, çeşitlendirme, markalaşma, katma değer ürünler, tasarım, inovasyon, dijitalleşme, e-ticaret. Özellikle buradaki e-ticaretin önemi çok büyük. Sürdürülebilirlik, çevre dostu üretim, devlet teşvikleri, yararlanma, lojistik, teslimat süreçleri bunların en büyük etkenlerinden bir tanesi de yerel kültüre uygun ürünler, ihracat e, ve Türk mobilya sektörünün küresel pazarda daha fazla yer edinmesi en büyük önem taşıyor.
Küçük ve orta ölçekli şirketlerin rekabet gücünü geliştirmek için bazı stratejileri uygulaması gerekir.
Belirli bir müşteri kitlesine odaklanarak özel çözümler sunabilirler. Hız, esneklik, daha hızlı karar alıp değişen koşullara uyum sağlayabilirler. Özellikle müşteri ilişkileri, birebir müşteri sadakati oluşturabilirler. Burada tabii güven, önem çok önemli. Dijital pazarlama, sosyal medya uygun ve maliyetçi araçlarla geniş kitlelere sahip olabilirler. Yenilik, farklılaştırma, ürün ve hizmetlerini özgü, özgüvenleştirerek ona göre çıkar sağlayabilirler. KOBİ'lerin, büyük markaların eksiklerini fırsata çevirip yardımcı olabilirler.